Merhabalar, ben Merih Hoca, Merih Kenet, yoga eğitmeniyim. Bugün sizlere Yin yoga ve organ sağlığı üzerinde çalışmalar aktaracağım. Öncelikle e, şunu söylemek isterim. Uzun yıllardır yoga ile beraberim ve gönlüm daha çok yoganın hastalıkları olan e, desteğiyle ilgili akıyor. Ve bu konuda e, çalışıyorum, okuyorum, eğitimler alıyorum. E, ve Çin tıbbıyla da ilgili e, bir harmanlama yapıyorum derslerimde. Ve gördüğüm şu ki e, tedavilerine her boyutta destek olduğunu e, görüyorum. E, bununla ilgili organ sağlığı ile ilgili bugün çalışacağız. Biliyoruz ki organlarımızın e, sağlığı bizim için e, bütünsel sağlık açısından çok önemli. Yin Yoga'da burada bütün organlarla meridyen bazında tek tek çalışıyoruz ve organlara çi enerjisini aktarıyoruz. E, ve Çin tıbbı da diyor ki organlarımızın e, sadece anatomik olarak işlevi yetmiyor diyor. Bunun için enerjitik, duygusal ve fiziksel seviyelerde bir bütünlük içinde olursa insan e, ve bu bize psikosomatik olarak da geri dönüyor. Yani bütünsel olarak bakıyor. E, bu çalışmaları, organ sağlığı çalışmalarını enerjitik boyutta çalışıyoruz. Duygusal boyutta çalışıyoruz ve fiziksel boyutta çalışıyoruz. Ee, ve her meridyenin taşıdığı bir duygu var. Oralarda kalarak, oraları, oralarda anda kalarak oradaki enerji akışını aynı akupunktur gibi o noktalara tekik, tetik nokta masajı gibi akupresür uyguluyoruz uzun kalarak duruşlarda. Kendi akupunkturistimiz oluyoruz aslında. Bugünkü çalışmalarda meridyenler bazında Yin yoga ve organ sağlığı diyoruz. Evet, ilk çalışmamız böbrekler ve idrar kesesi meridyeni üzerinde. Böbrekler ateş ve suyun malikanesi. Böbrekler yaşam kapılarımız. Bunlar üzerinde taşıdığı duygular korku, dengesizlik, stres, bütün bu duygulardan özgürleşerek böbrek meridyenlerimizi dengeli hale getireceğiz. Yin yoga çalışmalarıyla. Ve şimdi hep birlikte uygulamaya geçelim.
Çalışmamıza böbrek ve idrar kesesi meridyeni ile devam ediyoruz. Öncelikle altınızda yuvarlak bir yastık olabilir ve otururken iki oturma kemiğiniz, sağ ve sol oturma kemiği yastığın ön kısmına gelirse harika olur. Evet. Ayaklarımızı, dizlerimizi kırdık. Öne doğru açtık. Diz kapaklarınızda bir herhangi bir rahatsızlık varsa yanınızda böyle blok olabilir, kalın bir kitap olabilir veya iki tane ufak havlu olabilir, rulo yapıp şöyle şu kısımlarınıza koyabilirsiniz destek olarak. Yin Yoga'da böyle bloklar, ufak yastıklar, minik battaniyeler, havlular ve böyle büyük bir yastık da kullanabiliyoruz. Bedenimizi öne doğru bırakmalarda onlar bize destek oluyorlar. Butterfly dediğimiz kelebek pozuyla başlıyoruz. Aldığımız nefesle kanatlarımızı yukarı doğru açıyoruz. Boşalttığımız nefesle on parmağımızı zemine köklüyoruz. Hafifçe parmaklarımı ve kol kaslarımı kullanarak üst bedeni hafifçe öne doğru çekerek olduğu yerde yumuşamaya davet edip başımı, boynumu bırakıyorum. Burundan nefes alıyorum. Ağızdan önce bir temizleme nefesi yapıyorum. Yin Yoga'da ki sınırlarım kıyısında ilerlemek ve davet alarak yön bulmayla ilerleyeceğim. Öncelikle kafa derimden gevşemeye başlıyorum. Göz kürelerimi, burun kanatlarımı, ağzımın içini, dilimi, çene eklemlerimi rahatlatıyorum. Boynumun sağını ve solunu. Belki de dilinizi ağzınızın içinde sağdan ve soldan yuvarlak dairelerde çizebilirsiniz.
Ve omurga yer çekimine doğru yavaşça kendini bırakıyor. Kendi ritminde. Hiçbir kası, hiçbir kasım aktif değil. Kaslar bypass ve daha çok fasya üzerinde çalıştığımız bir bağ doku çalışması, enerjitik seviyede bir çalışma. Eğer bedeniniz öne doğru katlanmada direnç gösteriyorsa belki bugün için burada kalacaksınız. Çok aşağı doğru inmekle burada kalmak arasında bir fark yok duygu olarak. Nerede kendinizi daha iyi hissediyorsunuz ve yoğun his var, o bölgede kalmaya niyet ediyorsunuz. Önünüze böyle bir yastık alabilirsiniz. Bu yastığın üstüne kendinizi bırakabilirsiniz. Bu şekilde. Şöyle yapabilirsiniz. Ujjayi pranayama, burundan alıp burundan verdiğiniz nefeslerle yavaş yavaş içe doğru katman katman dönmeye başlıyoruz. Farkındalığımız böbreklerimizde. Böbrekler korkunun merkezi. Sağ ve sol böbreğinize nefes alıp verin. Yaşam kapılarımız. Bu bölgenin şifalı sesi, çoğu sesi. Şimdi bu sesi kullanacağız. Ellerimiz yumuşak bir şekilde yerde. Burundan nefes alıyorum. Sağ ve sol böbreğimde farkındalık. Mum üfler gibi. Çok, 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 çok. Alıp verdiğiniz nefesle mavi ışık şeklinde böbreklerinizi hayal edebilirsiniz. Ve boşalttığınız çoğu sesiyle böbreklerinizde ve idrar kesenizde birikmiş olan korkuyu, endişeyi, Gri dumanlar şeklinde ço sesiyle verin. Ço, ço. Ve şimdi böbreklerinize gülümseyin. Birkaç nefes. Hislerin en yoğun olduğu yere gelin ve o bölgeyi araştırın, bakın. Acı hissetmediğiniz, elektrik veriliyormuş gibi bir hissin olmadığı bir yer ama yoğun hissin olduğu yer. Bir an için omuzlarınıza bakın. Kastığınız bölge var mı? Yoksa tamamıyla rahat mısınız? Bir süre sonra tekrar kasabiliyoruz omuzlarımızı, çenemizi. Bunları gevşetmek mümkün mü? Böbreklerinizi mavi ışıkla donatın. Sağ ve sol böbreğinizi pırıl pırıl hissedene kadar çalışmanıza devam edin. Duruşta kendi zamanınızda çıkma gibi bir, bu dersin böyle bir ritüeli var. Bizi beklemek, beni beklemek zorunda değilsiniz. Eğer bedeniniz size çık diyorsa çıkabilirsiniz. Uygun zaman kendi zamanınız çünkü yinde. Normal iki veya iki buçuk dakika kalıyoruz. Şimdi nefes alırken burundan aldığım nefesle ayaklarımı uzatıyorum. Verdiğim nefesle içimden geldiği gibi ha veya hım rezonansını kullanıyorum. Hmm. Ve bir dakika kadar isterseniz bu şekilde, isterseniz kozmik yumurta şeklinde, isterseniz şavasanaya yatarak Yaptığımız çalışmanın bütün beden üzerinde şifa etkisini hissetmeniz gerekiyor ve bir dakika kadar her duruştan sonra bunu yapılanma olarak düşünün. O dokuya uyguladığımız stres, daha sonra duruştan çıktıktan sonra onun şifa etkisi ve dokuların eskisinden daha sağlıklı olduğu bu bekleme süresinde söyleniliyor ve dokunun kimyasının değiştiği, daha sıvı hale geldiği, o katılaşan dokuların ve alttaki enerjetik sistemin bu şekilde de hissederseniz şifanız daha derin olur.